Şimdi ChatGPT ile çok komik bir diyaloğa girdim. Dedim ki ya dedim bana biraz dedim başlık, şimdi her gün yayın yapınca hafta içi ister istemez biraz hani türetmeniz gerekiyor. Çünkü kapak hani tek böyle bir kelime. Dün gözaltı A Ş'yi ben aklıma gelmişti. Daha önce de ben seneler önce TÜBİTAK'la ilgili böyle bir kriz varken TÜBİTAK işte evrim teorisini reddetmiş falan böyle saçma sapan bir şey vardı. Hani evrim teorisi yılında TÜBİTAK böyle işte hani maymundan geldiğine inanmayan bir kapakla çıktığında ben TÜBİTırlak diye bulmuştum. Vallahi ChatGPT benim kadar yaratıcı olamadı. Hatta TÜBİTırlak'ı da söyledim ona. O sen acayip yaratıcıymışsın diye bana hayran oldu. <laughs> Kendisinin bulabildiği başlıkları söylüyorum. Susturella. Açıklaması da şu: bir masal kahramanı ama hep susturuyor. Siz anladınız onu. Halkonomiyi buldu. Ekonomide halkın payı sıfır. Her şey büyüyor ama halk küçülüyor dedi. Demokratürk dedi. Dışarıdan bakınca demokrasi, içeriden bakınca kontrol. Yani bir çakma demokrasi gibi demek istiyor. Yasaknomi diye bir şey buldu. Ekonomi değil yasaklar yönetiyor diye. Gibi gibi böyle birkaç şeyi oldu. Ee, ama ben ha, bir de şeyi fena bulmadım. Bütçeron. Bütçe artı taşeron, halk için değil yandaşa çalıştırılan ekonomi diye. Birkaç böyle arada ya işte olacak ya ChatGPT sen de devam et diyebileceğimiz başlıklar. Doğum günü dilekleriniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Doğum günü hediyelerinizi <laughs> bekliyorum yayında. Fon olarak artık bilmiyorum. Yayınımıza desteğiniz, doğum günü katkılarınız kabul edilir diye söyleyelim buradan. Şimdi taks, toks, taksonomi de olabilir demiş Murat Boyacıoğlu. Eskiden kulis bilgileri verirdin ve çok kaliteli bilgiler olurdu. Artık alışkanlıktan yayın açıyor gibisin demiş. Yo yani şöyle, o eskiden dediğin ortamda da siyaset yapılıyordu ya, şimdi siyaset yapılmıyor. Sürekli işte o mu gözaltına alındı, bu mu işte şey oldu, tutuklandı. Böyle bir ortama denk geldik on dokuz Mart'tan beri. Hani kulis alacağınız yerler ayrı, kaldı ki yine kulis bilgileri veriyorum. Hatırlarsanız Kemal Kılıçdaroğlu gidip içeride Silivri'de birçok kişiyle görüştüğünde oradaki ifadeleri kullandığı, görüştüğü kişilerden birisine kullandığı ifadeleri size daha iki hafta önce söyledim. Ama siyaset yapılmayan yerin kulisi arkadaşlar ya işte Cem Küçük'ün aldığı yerler gibi hani oluyor ne yazık ki, ya da gidip farklı farklı yerlerden. Bir de aldığınız her kulis de kulis olmayabiliyor. Mesela adam onu söyletmek istiyor size. Yani bir de diyor bu şey olsun, dillendirilsin. O yüzden ben itibar etmediğim kulis bilgilerini de vermiyorum açıkçası. Bunu da buradan belirteyim. Ama teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman alışkanlık olsun diye yayın açmadım. Hiçbir zaman. Hiç hayatımda alışkanlık olsun diye yaptığım hiçbir şey olmadı.
Düşünüyorum bugüne kadar hiçbir şey olmadı. Ee, o yüzden bunu da belirtmek isterim. Hatta hazır bu konu, Cankat Bey'e de teşekkürler. Çanakkale'den selamlar demiş Orhan Bey. Doğum gününüz kutlu olsun diyenlere de teşekkür ediyorum. Hatta ben size buna ilişkin de bakın bir şey paylaşmayı düşünüyorum. Bugün Twitter'da da paylaştım. Kendi tweetimi ekrana getirerek dedim ki hayatımız kulisi olmuş zaten diyor birisi. C H P yerel seçimlerde bu C H P yüzde yirmi beşi geçemez, Anadolu'nun ötesine gidemez şeklindeki cam tavanı nasıl kırıp paramparça ettiyse yeni söylem olarak yutturulmaya çalışan, çalışılan seçim olmaz, seçim mi olacak sanıyorsun şeklindeki cam tavanı da paramparça eder. Bu esnada ise AK Parti kendi hikayesini C H P üzerinden değil millet üzerinden yazmazsa kopuş kaçınılmaz. C H P'lerin tutuklanması milletin sorunlarını çözmüyor. İktidar sensin diyor millet, çöz. Çözemiyorsan da demokrasiye saygı duy diye. Ben bu fikri çok savunuyorum çünkü son zamanlarda bazı muhalif seçmen ve bazı muhalif yayıncıların e, sisteme şöyle bir kötülükleri var arkadaşlar. Bunu dün de söyledim ve bunu söylemeye de devam edeceğim. Bunu şunun gibi kabul edin. Hani iki bin yirmi üç on dört Mayıs akşamı nasıl dedim, bu seçim mi izledim ben, tiyatro mu izledim, bu ne ya diye, bu Kemal Kılıçdaroğlu kime seçime, yani kime çalışıyor, nasıl bir hani wake up call'sa, bir hani Hürrem'in dediği gibi uyan ey Süleyman hakikat benim <laughs> gibi, yani uyan ey Türk halkı, hakikat bu değil yani. Halk illüzyonlara çok çabuk kapılıyor arkadaşlar. Hayat, kitleler, siyaset sadece izlediklerinizden ibaret değil, söylenenlerden ibaret de değil. Hiç kimse ama hiç kimse, benim babam bile olsa, ben bile olsam milletin önünden sandığı alamaz. Alamaz. Bakın dün dedim ki sandığın etkisini e, önemsizleştirebilirler. Ne yapar? İşte muhalif aktörleri dokunulmazlıklarını kaldırabilir. İşte ne bileyim Özgür Özel'i hani en kötü senaryoda hapse atabilir vesaire vesaire. Ama burada da karşılaşacağı halkın direnci her şeyden önemli. Her şeyden önemli. Bugün halkın direnci meselesi olmasaydı bu Özgür Özel de ben halkı ne zaman sokağa çıkaracağımı ben bilirim kozunu masaya koymazdı. Kaldı ki AK Parti halktan korkmasaydı veya iktidar diyelim, yapabileceklerinin önü, arkası, sağı, solu olmazdı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hiç kimse, tekrar ediyorum ama hiç kimse, hiçbir söylem sandığı hiçbir yerden alamaz. Bunu bir kere aklınızdan çıkarın. Bunu içselleştirmeyin. Çünkü bunu içselleştirmek bu millete yapılacak en büyük kötülüktür. Bunu normalleştirmek. Bu asla normalleşemez. Yani Bizim topraklarımızı nasıl ki bir yabancı ülkenin veya yabancının işgal etmesi bir ülkenin gelip normalleştiremezse, ya ama ne yapalım İngilizler de gelmiş işte İstanbul'u almışlar falan, nasıl normalleştirilemezse bu da öyle normalleştirilemeyecek bir şey. Yani Allah aşkına bunu şunun için söylüyorum. Bakın bunu C H P'nin iyiliği için veya işte AK Parti'nin kötülüğü için değil, tam tersi. Siz bunu normalleştirmeye çalışanlar her iki tarafa da kötülük yapıyor. Ne yazık ki taraf demek durumunda kalıyorum. Bir, C H P'lisin diyelim, tamam mı? C H P'ye inananlar var. Demokrasi için mücadele edenler var. Kendi yani farklı bir alan açmak için mücadele eden insanlar var. Sen diyelim ki C H P'ye oy verdin. Kardeşim o zaman bu insanlar boşuna yatıyor içeride. Sen zaten ilk ihaneti gerçekleştiriyorsun buna inanarak ve bunu normalleştirerek. Adamlar boşuna yatıyor o zaman. Sen buna daha ilk günden inanıyorsan ve teslim oluyorsan, ay ben senin için niye mücadele edeyim derim ben olsam. Ya hadi ya boş ver geçin gidin ne hali varsa görsün hepsine layık diye. Bir, bir kere sen kendine ihanet ediyorsun demek. İki, AK Partili tarafından bakalım. Diyelim ki ben AK Partiliye, şey AK Partiliyim ve AK Parti'ye oy veriyorum. Ya sen kimsin ki buna inanmakla beni seçeneksiz bırakıyorsun sandıkta? Veya beni niye seçeneksiz bırakıyorsun kardeşim? Senin böyle kendi kehanetini, kendi kabusunu çağırmaya alışmışsın muhalif kanatı olarak. Daha kötüsü oluyor, daha kötüsü oluyor. E sen öylesin diye ben niye seçeneksiz kalıyorum? Diyelim ki AK Partiliyim. Ama AK Parti'ye oy vereceğim. Niye ben seçeneksiz kalayım kardeşim? Tayyip Erdoğan niye seçeneksiz olduğunu bilsin? Seçenekli olduğunu bilsin ki çalışsın veya bilsin ki onu yapsın, yapmasın, etmesin vesaire vesaire. Yani bu hani AK Partili seçmenin bir kısmıyla gerçekten C H P'li seçmenin bir kısmı copy paste yapıştır birbirine çok benziyorlar. Yani onları <laughs> öyle al gerçekten böyle yani gözüne böyle gerçeği, hakikati yaktı mı böyle far tutulmuş tavşan gibi kalıveriyorlar. Böyle bir şey normalleştirilemez. Bunu aklınızdan çıkarın. Gerçekten bunu aklınızdan çıkarın. Bunu aklınıza sokanları da izlemeyin. Yani zaten bu iktidar da demek ki bunu ekonomiyi iyileştiremediğine göre sandığı koymayı düşünmüyor. Böyle bir seçenek yok. Yok, yok, yok. Yok yani. Yok. Yani nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti var, ilk dört madde teklif dahi edilemezse bu da öyle bir şey. Teklif dahi edilemez. Ekonomiyi iyileştirmek zorunda. Niye Mehmet Şimşek'i getirdi? Niye Nebati kalmadı? Niye bir yandan uğraşmaya çalışıyorlar? Niye işte habire TÜİK gerçek rakamları açıklayamıyor? Niye, niye, niye gibi bin tane soru var. Allah aşkına. Yani dediğim gibi insanın Hani en büyük düşmanı kendisidir demişler ya, ben bunun böyle bir olduğunu düşünüyorum. Bu kötülüğü kendinize yapmayın. Kendinize yapmak istiyorsanız hiç değilse çocuklarınıza yapmayın bu kötülüğü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Otokrasi muhalif ellerce normalleştiriliyor. Hadi ya, e kimsin? Muhalifsin. Gerçekten mi? Yani bir düşün bak, belki Kemal Kılıçdaroğlu gillerden olabilirsin. İçinde gizli gizli <laughs> yapmayın. Yani bu kötülüğü yapmayın arkadaşlar Türkiye'ye. Bu iyi bir şey değil. Şimdi o arada mesajlarınıza bakayım. Yahu A K P istila etti, tiyatro bitti, maske düştü, kel görüntü, en kötüsü olduğunda ne yapılacak? Çok iyimser misiniz yahu diye. Tamam arkadaşım, sen git kötümser olmaya devam et. Ya sen git teslim ol o zaman. Yani düşman geldiğinde o zaman mesela bu konunun düşmanla alakası yok ya. Hani mev savaştayız diyelim ki. O zaman belli ki sen evden çıkmayacaksın erkek gibi. Çünkü yazan erkek. E, erkek gibi evden çıkmayacaksın demek ki. Yani senin anlayışın bu. Ben onurlu bir şeyden bahsediyorum. E, inanıştan, bir duruştan bahsediyorum. E, benimkisi yani böyle değil, ben daha onurlu bir taraftan bakmıyorum diyorsan bu senin sorunun. Beni bağlamaz yani. Şimdi biraz sert olmuş olabilir ama sert olsun. Yani ben sadece burada sizi mutlu etmek için yayın yapmıyorum. Yani bu gazetecilik ilkeleri gereği benim en azından yetiştiğim rahmetli Ufuk Güldemir de kimi zaman yazardı, derdi ki yani bana uyuz oluyor olabilirsiniz, bana sinir oluyor olabilirsiniz bugün bu yazdığım için, olun mümkünse ama şunu da unutmayın diye. Yani bu kontenjandan alırsanız sevinirim. Neticede ben e, uzaklara planlar yapan değil, bu ülkede yaşamak üzere hayatını işte geçiren, her gününü geçiren biriyim. Ve Allah aşkına diyorum ki olumsuzluğa, böyle saçma sapan e, senaryolara teslim olmayın. Hayır öyle değil. Halk hala Türkiye'de çok güçlü, çok diri.